Kaosa hazır olun. Hem de çifte kaosa. Sergen Yalçın ve Nuri Şahin polemiği yeniden gündem oldu ve iki teknik adam kozlarını sahada paylaşacak. Henüz resmi açıklama gelmese de kuvvetle muhtemel Başakşehir'in yeni teknik direktörü Nuri Şahin olacak. Geçtiğimiz haftada Beşiktaş'ın başına Sergen Yalçın gelmişti. Önce bu ikilinin arasındaki söz düellosunu hatırlayalım. Sergen Yalçın Borussia Dortmund'un başına geçen Nuri Şahin'e fena çıkışmıştı. Borussia Dortmund'a hoca olmak bu kadar kolay mı? Antalyaspor'da iki sene çalış, hiçbir başarı yok, sonra Dortmund'da hoca ol. Bu nasıl oluyor mesela ifadelerini kullanarak kavganın fitilini ateşlemişti. Tabii Nuri Şahin'den de Yalçın'a cevap gecikmedi. Güldüm, yalan yok, reyting olsun, konuşulsun da sallayayım gibi bir şey. Dortmund gibi büyük bir kulübün beni hangi kriterlerle hoca yaptığını öğrenmek istiyorlarsa burada bir sürü departman var, onlarla görüşebilirler diyerek misilleme yapmıştı. E, sivri diliyle bilinen Yalçın da geri kalmayarak Nuri kardeşim bende apoletler var, sende ne var, ne başarım var derim, öyle kalırsın hocam, ağzını açamazsın diyerek tartışmayı iyice kızıştırmıştı. İşte bu söz düellosu artık sahaya taşındı. Peki sizce bu rekabetin galibi kim olur? Apoletli hoca mı yoksa Dortmund çıkışlı genç teknik adam mı? Yorumlarınızı bekliyoruz.